Merhaba canlarım benim. Falcı Bacı kanalıma hoş geldiniz. Bugün İkizler Burcu'nu yorumlayacağım. Bakalım İkizler Burcu'nu Temmuz ayında neler bekliyor. Evet. Bakın İkizler Burcu bu ay sıkıntılarını tamamen atıyor canlarım benim. Hani biriktirmişler, biriktirmişler, biriktirmişler ama ay doğmuş hanelerine. Böyle güzel, yani içleri ferahlık olacak. Çok az bir süreç kalmış. Bu süreçte bunlar sıkıntılarını atıyor. Böyle kanatlarını böyle çırpan bir kuş çıkmış burada. Yani hani size bir haber gelecek ama önünde bir engel var. Bu engeli sağlayan da isminde E harfi olan bir kişi. Bu kişi çok güçlü sizin karşınızda. Sizin büyük bir haber almanızı hani tahmin ediyor bu. Hani görüyor sizin beklediğiniz haberi ve engel olmaya çalışıyor. Ama çok az kalmış. Siz biraz daha sabrederseniz bu haber size gelecek canlarım ve benim ve mutluluk gözyaşı dökeceksiniz. Evet, uzun bir yola gidiyorsunuz. Bu yolda sizi çok sevindirecek olan tahmin etmediğiniz bir şeyle karşılaşacaksınız. Bunu çok beklemişsiniz. Çok beklediğinizden dolayı hani siz o kadar çok mutlu olacaksınız ki herkese anlatma şeyi duyacaksınız, isteği duyacaksınız. Böyle hani sizin yolunuzun kesiştiği bir kişi olmuş canlarım benim. Beyin olarak birbirinizi çok düşünüyorsunuz ama hani gönül olarak daha aranızda hiçbir şey olmamış. İkizler Burcu Temmuz ayında eğer hani mantıksal bir ilişki düşünüyorsa bu sizi aydınlığa çıkartacak canlarım benim. Bu yolda ilerlemeniz gerekiyor. Mantığınız her zaman ön planda çıkmış çünkü burada. Düşünceleriniz karşınızdaki kişiyle aynı. Ve bu da sizi aydınlığa çıkartıyor. Güzel bir birlikteliğiniz olabilir. Evet, bu 3 vakte kadar olacak olan bir şey ve hani siz bile şaşıracaksınız. Hanedekiler çok şaşıracak. Çevrenizdeki insanlar çok şaşırıyor. Hani sizden beklemiyorlar. Belki kafanızda yoktur hani ilişki kurmak ama burada çıkmış canlarım benim 3 vakte kadar bir ilişkiniz başlıyor ve güzel sonuçlanacak. Evet. Siz bazı şeyleri böyle hani çok kafanıza takıyorsunuz, sorunları ve böyle çevrenizdeki insanlar sizin düşüncelerinizi çok karıştırmaya başlamış. Artık siz bu durumdan sıkılmışsınız. Hani böyle kurtulmak istiyorsunuz bu çevrenizdeki insanlardan. Ama hani sizi olumsuz etkileyen insanlar varsa da hani onlara kulak asmayın ve hayatınızdan çıkarmanızı tavsiye ederim. Çünkü siz hani derler ya, her koyun kendi bacağından asılır. O hesap sizden, siz sorumlusunuz, sizden başkası değil.
Evet, sizin göz aydınlığınız olacak. Böyle şaşkın bir durum içinde kalabilirsiniz. Hani bir konudan dolayı ne yapacağınızı bilemezsiniz. Bir konuda çok şaşıracaksınız ve ne yapacağınızı bilemeyeceksiniz. O yüzden bu konuyu da bir büyüğünüze danışmanız sizin açınızdan güzel olacak. Hani onun yönlendirmesiyle hareket edin. Evet. Canlarım benim, yine bir göz aydınlığınız çıkmış. Siz bu Temmuz ayında bayağı rahat bir nefes alacaksınız. Evet, dileğinizi tutun. Evet, biraz zamanı var canlarım benim. Biraz ağır çıkmış dileğiniz. Sizi yaşlı bir kadın var burada dua eden. Böyle sanki sizin etrafınızı hani dua çemberine almış bir kadın bu. Bu kadın sizin dışarıdan birisi, sizi tanıyan, seven bir insan. Sizin kalbiniz çok kırılmış. Bakın ortadan ikiye ayrılmış kalbiniz. Hani kalp kırıklığı çok yaşamış olabilirsiniz. Hani bu sizi çok üzmüş. Bilinç olarak da çok etkilemiş. Ve bu zor durumdan kurtulacaksınız çünkü yine bir aydınlık var. Bu kadının dualarıyla kurtuluyorsunuz siz bu sorunlardan. Evet canlarım benim. Ve şeytan gibi birisi çıkmış burada. Bu bir erkek. Buna dikkat etmeniz lazım. İsminin içinde veya soy isminin içinde İ harfi var. Ve bu sizi etkilemeye çok çalışıyor. Uzaktan uzaktan zihninize girmeye çalışıyor. Bu insanı hayatınızdan çıkartmanız lazım. Evet. Sizin bir adağınız çıkmış burada. Hani dışarıdan bir adak. Eğer hani iş veya okulla adadığınız bir olay varsa oluyor adağınız. Çok yakında oluyor. Evet. Çok büyük böyle gözyaşlarınız yok canlarım benim. Hani böyle küçük küçük çıkmış. Belki içinize akıtıyorsunuzdur. Hani böyle kalbiniz çok kırılmış. Hani bu sizi çok üzmüş ama mutlu olacaksınız. Falcı Bacı kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.